Davranmak gerekiyordu. Ben de sosyal medya hesaplarımda paylaştım. Ee, yani birçok vatandaşımız da daha ne yapacaklardı? Limuzin mi tahsis edeceklerdi?
Evet.
İşte onu besleyecekler mi deniyor. Ama sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi cezaları, ceza yasalarını belirliyor ve bu ceza yasalarına göre Polis Teşkilatı da Emniyet Teşkilatı Kanunu ve Polis Vazife Selahiyet Kanunu'ndan almış olduğu yetki ve e, yetkiye bağlı e, gözaltı yapma işlemleri ve gözaltından sonra adliye çıkarma e, sorumlulukları var. E, bu sorumluluklarını da e, topluma doğru mesajlar vermek suretiyle iletmesi e, önem arz etmekte.
Şöyle bireysel olarak hakikaten insanın içini soğutmak değil ama ya beteri de olsun hani diyor insan belki. Ama şöyle soruyu sormak lazım galiba. Bir devlet geleneği, bir devlet işleyişi var değil mi? Dolayısıyla buradaki soru şu. Evet, benim hoşuma gidiyor olabilir. Az bile yapmışlar diyebilirim. Yani hayvana bile hakarettir bu belki yapılandan sonra. Ama devlet buna tenezzül eder mi?
Hukuk devletinde kalmak.
Devlet buna tenezzül eder mi? Belki soru bu, değil mi?
Devlet e, hiçbir şekilde e, şahsileştirmez e, suçla mücadeledeki çalışmalarını. Devlet soğukkanlı olmak zorunda. E, evet, başında söylediğim